I guess I gotta do something.
Tamam bak bu kadar. Bir de bunu
'Cause we've been going through something.
neyse şunu yapalım.
I've been swerving, I'm swerving. We've been swerving, we swerving. I guess I gotta do something.
Ama yayılmıyor. <laughs> Yayılmadı.
We had sex in the morning. Why is you calling? Yeah, I know that you want it.
Mesela böyle olacak. Tabi bu biraz uçar. Öyle düşünelim.
She probably gon' do something.
Pembeyi süreyim. Pembeyi görün.
Been working, been working.
Nerede? Orada.
Circles and circles.
Ay bu yanlış aldık. Bu değil, bu değil. Döküldü.
If I say that I love you, then I'm on the way. If you tell me you love me,
<clears throat> Evet. Yok. Neyse şunu yapacağız.
I guess you gotta do something.
Kırılmıştı da o yüzden.
'Cause we've been going through something. We've been swerving, we swerving. We've been swerving, we swerving. I guess you gotta do something.
Ay burnuma sürüyorum. Damla teşekkür ederim. Tamam. Şöyle tutayım. Bak kırmızı, pembe. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Aralarında fark yok gibi bir şey. Aynadan bakınca da ama sanki bu daha tatlı duruyor. Değil mi? Sanki kırmızı ya. Pembe mi? Zaten çok aşırı bir farkları yok. Kırmızı bence de kırmızı. Ah bir şey söyleyeceğim. Şimdi bunu sileceğim. Buradaki kapatıcı da gidecek. Damla aşkım teşekkür ederim. Kirpiklerimi kıvıracağız. Kirpiklerimi kıvıracağız. Maskara süreceğiz. Eyeliner çekeceğiz. Ah bu arada biraz önce böyle burayı şey yaparken fark ettim. Neyimiz var? Kırmızı farımız var. Kırmızı far sürsek mi? Kırmızı far. Üstüne sür. Bence de değil mi süreyim? Bizim üşengeçlik ne olacak böyle peki? Birazcık şöyle bunu şunu da bir alalım. Yok yapmayayım öyle bir şey ya. Yapayım mı? <gasps> Aşkım nereye gidiyorsun? Sağ tarafındaki aldık. Benim sağım burası oluyor. Pembe var burada. Burada kırmızı var.
Damlişko gitti galiba. Biliyorum. Ee, kırmızının aldığın bunun markasını soruyorsan aşkım Cream Color. Bir tık daha süreyim mi? Burada dur. Böyle. Hop. Çok yukarı sürdüm galiba. Sorun orada. Ama aslında çok yukarı sürmemiştim. Allığı neyle süreceğim başka? Ben bilemedim. Fırçam, allık fırçası yok. Yani şöyle yok aslında aşkım, bu şey ya. Sıvı ya. O yüzden. Normalde bu tint. Hem allık hem dudak tinti. Nasıl yaydıracağım bilemedim. Bir de çok fazla yoğun olsun istemediğim için bununla sürmek daha mantıklı geldi. Arkadaki bordo çantayı mı göstereyim aşkım? Bir eşitsizlik var. Tamam, oldu. Oldu oldu. Böyle bir çanta. Bunu da size hediye göndermiştiniz. Hatice, ben de seni seviyorum. Teşekkür ederim. Yükselenim yay. Yani en son bakıldığı zaman öyle denmişti. Ee, tamam, şimdi az bir göz altıma bir pudra geçip üstümdekinin şeyinden sipariş vermiştim.
Just let me on top it. Baby, you want it, yeah. When you time you do it, so forget the time.
Hmm. Ee, kirpiklerimizi kıvıralım. Post gelecek mi? Aslında bugünkü Samantha, thank you. Bugünkü kombinim dün akşam denedim de hoşuma gitti bayağı. Bir adet aynam var mı acaba benim? Aynamı nereye koydum ya?
Bir tık uzak bu ayna bana şuradaki. Evet, İngilizce kursuna başladım. Bugün hatta İngilizce dersim var. Ah. Gün kıvırdım. Çok küçük oldukları için belli olmuyor olabilirler. Söyleyeyim dedim. <laughs> Pek kirpik istiyorum ya. Teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz. Tamam, kirpik kıvırdığımıza göre ee, rimel sürmeden önce eyeliner çekelim. Ama birazcık beklesin. Çünkü kıvırdıktan sonra hemen sürmek iyi bir şey değilmiş. Öyle bir bilgi. Eyeliner nasıl çekeceğim acaba burada? Aynam nerede gidiyor? Aynamı bulsam. Ay no life. Hoş geldin Hatice. Ay bu ne? Çok teşekkür ederim. Thank you Samantha. Sallamak da istemiyorum. Bir dakika, bir saniye. Aynama bakmam lazım. Aa, nerede acaba? I-ı. Acaba annem nereye koydu? Of. I-ı. Bulamadım. O zaman birazcık böyle kayacağız. Ben yakınlaşacağım. Kapatıcı. Aşkım kapatıcı. Saç gelmiş. Bir Close it. yüz otuz numarası. Bir tane deneyelim böyle. Ucuna ne olmuş? Aa, yalayacağım. Çok garip bir açıda oldunuz şu an. Garip oldu. Elbiseyi nasıl bulamadınız canım? Kanka bu arada haber vermedin. Ucunda bir şey var. Bir dakika.
Mavi, teşekkür ederim aşkım. Oldu galiba. Hı. Nice hangi seviyedesin? Hangi seviyede olduğumu ben de bilmiyorum. Allah'ım çok zor. Çekemeyeceğim galiba. Yapamayacağım. Yapamıyorum anne. Bir tane kız var ya yapamıyor. Yok çocuk. Çek artık. Hadi ya. <laughs> Çok sağ ol. Ama çekemiyorum. Aa, bir dakika bunun aynası var. Hı. Evet bayağı da temiz bir ayna ama. Hı.
Я помню, помню твои руки, я помню, помню твое тело, что есть тебя не было в других, так быстро время пролетело. Я помню, помню твои руки, я помню, помню твое тело, что есть тебя не было в других, так быстро время пролетело.
Şarkıyı kısa aşkım duyulmuyor. O kadar yüksek sesli mi ya? Nasıl oldu bu arada?
Боже, как красиво, волосы на ветру. Я искал тебя в других, но знал, что не найду. Твой силуэт, словно алый закат. Но жаль, что эти чувства взяты на прокат. Все наши ночи в памяти навсегда. Хотел остаться, но не в силах был сказать. Я помню все, словно еще вчера.
Birazcık daha kıstım. <clears throat> Çalınamıyor mu? Neden mesela? Heh.
Bakayım. Oldu bence. Oldu, bu tarafa çekelim. Çantalarını gösteren bir video. Olur. Yaparız. Çantalarımın çoğunu siz hediye ettiniz bana. Bakayım. Bak bu sizin hediyeniz. Bu sizin hediyeniz. Bu da sizin hediyeniz. Ee, bunu hatırlamıyorum. Galiba öyleydi, bilmiyorum. Öyle. Şurada işbirliği olarak falan gelmişti. Gördünüz mü ben burada ben gösterirken anlamadım ama. Ay bu kalın oldu galiba. Aa oldu, eşit oldu. Bayağı eşit duruyor. Oha şaşırdım. Samantha, thank you. Benim göz şeklim birazcık garip. Bakayım şöyle bir tam. Bence eşit sizce. Böyle dümdüz bakıyorum bakın. Playlist verir misin? Playlist verir mi aşkım? Ne tarz istediğini söylersen eğer. Farklı mı oldu? Bir tık şunun şurası mı düşük acaba? Yakın. Yakın. Tamamen aynı olamaz zaten. Öyle düşünelim. Çok farklı değilse sorun yok. Mami Joy, thank you. Tamam, şimdi maskaramızı sürelim. Çok sıcakladım. İnanılmaz sıcakladım. Hiç mutlu değilim şu an. İlk çektiğim biraz kısa. Evet, ilk çektiğimin ucu üstünü birazcık doldurup uzatabiliriz. Biraz daha. Kurusun. Abla ne okuyorsun? Bir şey okumuyorum. Bir şey okumuyorum ben. Üstümdeki formayı şeyinden almıştım aşkım. Melisa teşekkür ederim. Çok sıcaklıyorum.
Gözükmüyorlar ki. <clears throat> Hosteslik. <clears throat> İngilizce kursuna gidiyorum ya aşkım işte. İngilizce kursu bittiği zaman hosteslik için başvuru yapacağım. Mommy Joy, thank you.